Herkese selam millet. Bugün konuşmak istediğim bir konu var. O da William Bonac'ın bu seneki performansı ve istikrarı aslında. Oturup düşünürken hani bütün bu seneki bodybuilding şovlarını falan en çok karşıma çıkanlardan bir tanesi William Bonac oldu. Çünkü adamın bu seneki show history'si bayağı doluydu. Ve hatırı sayılır performans gösterdi her bir şovunda da. Sadece istikrarlı bir vücut geliştirmecinin tabii ki de dünyanın en iyi 10'undan biri oldu. Tartışmalı da olsa gerçek olan hani bir bodybuilder'ın olimpiyayı kazanamayacak da olsa hani o kalibrede bir fiziğe sahip olduğunu ve o fiziği geliştirip gereken detay, kuruluk, fulluk ve yani genişlikte geldiği zaman aslında nasıl güzel bir mesleğe dönüştürebildiğini sadece dikkat çekmek istedim. Hani o çok hoşuma gitti. Bir oturup baktım bu sene 2025'teki William Bonac'in yaptığı şovlara, kazandıklarına, placinglerine, kaçıncı geldiğine falan ve prize money'lere baktım. Hani prize purse'lere baktım. Ne kadar kazandı toplam gibisinden. Çünkü bu kadar sık çalışıp bu kadar istikrarlı bir şekilde bir paket getirdikten sonra ortaya tartışmasız bir şekilde dünyanın en iyi, en istikrarlı bodybuilderlarından bir tanesi. Ama bir bakalım bu sene mesela neler yapmış. Arnold Classic'te 28 Şubat 2025'te Arnold Classic'te 5. oldu. Ve bu Arnold Classic'i hatırlarsanız Derek Lunsford kazanmıştı. Olimpiya'dan birkaç ay sonra. Olimpiyada Samson Dauda'ya ve Hadi Choopan'a yenildikten sonra Derek kazanmıştı. Ve orada 5. olmuş. 5. olduğu zaman 35K kazanıyor. Bu da sadece başlangıcı. Yani adam milyoner oldu. İşte Samson gibi, Derek gibi çok büyük ödülleri kazandı gibisinden bahsetmiyorum ama sadece bu kadar istikrarlı davrandığı zaman adamın aslında ne kadar iyi bir istikrarlı bir gelir de getirdiğini göstermek istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti bu durum. 35K kazanmış 28 Şubat'ta, yani 2025'in ikinci ayında. Daha sonra 2025'in dördüncü ayında, yani sadece bundan 1,5-2 ay sonra adam Detroit Pro'ya gidiyor ve Detroit Pro'yu kazanıyor. Bu sayede Olympia 2025'e katılmaya hak kazandı zaten. Detroit Pro'da 25K kazanıyor. Etti 60K. Daha sadece dördüncü ayındayız yılın. 60K. Bunun sponsorluklarını vesairelerini o kısmını düşünmüyorum. Ben sadece bir vücutçunun vücut geliştirmeciyim ve ben bu işi yapıyorum. Ben sahneye çıkıyorum ve benim bu işi en iyi şekilde yapmam gerekiyor kafasıyla gelip böyle bir gelir elde etmesi hoşuma gitti ve buna dikkat çekmek istedim. Çünkü bunu en iyi yapan adamlardan bir tanesi, bunu en iyi yapan adam bence. Derek Lunsford gibi olmayabilir. Samson Dauda, Hadi Choopan gibi olmayabilir. Yani kesinlikle ilk üçte olacağına inandığın insanlardan biri olmayabilir. Evet. Ama bu adam istikrarlı bir şekilde geliyor ve harbiden de insanlara bayağı bir rakip oluyor. Yani Dişli bir rakip oluyor. Her neyse. Detroit Pro Mart'ın sonunda yapılmış. Mayıs'ın ortasında direkt Pittsburgh Pro var. Zaten burada Nick Walker'la Derek Lunsford karşı karşıya gelmişti. Nick Walker neredeyse Derek Lunsford'u yenebilmişti. Ama orayı da Derek aldı. Pittsburgh Pro'da dördüncü olmuş. Oradan da bir 15K aldı. Etti sana 75K. Adam daha Mayıs ayında ve 75K'lık bir purse yaptı. Bir kazanç elde etti. Her neyse, bundan hemen bir hafta sonra New York Pro vardı. Derek Pittsburgh'ü kazanınca New York Pro'ya geçti direkt Nick Walker. İkinci oldu Derek'e kaybedince. Çünkü halen de olimpiyaya katılmaya hak kazanması gerekiyordu Nick Walker'ın. New York Pro'da ikinci olmuş William Bonac. Prize Purse'de ne kadar almış onu bulamadım. Ama birinci olan Nick Walker 30 almış. Hadi diyelim ki William Bonac de 10 küsür bir şey aldı. 10 diyelim hadi. 85K etti. 17 Mayıs. Daha sadece bayağı iyi ya. <laughs> Sadece tek diyebileceğim şey bu. Daha sonra Mayıs, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran 21'de. Yani sadece arada 35 gün falan var. Dubai Pro oluyor. Dubai Pro'yu biliyorsunuz zaten. Behrooz Tabani kazandı. Ve ilk kez olimpiyaya katılabildi. Üçüncü kez katılmaya hak kazanmasına rağmen Dubai Pro'yu 3 senedir istikrarlı sürekli şekilde kazanıyordu Behrooz Tabani. <laughs> Burada da ikinci olmuş ve ikinci olduğu için 50K kazanmış. Bu 50K'yı da 85'e eklediğimiz zaman 135 bin dolar yapıyor. Haziran ayına gelindiğinde William Bonac 85 bin dolar artı 50 bin dolardan Dubai Pro'dan sonra 135 bin dolar kazanmış oluyor. Ve bu adamın bu şovlardan sadece bir tanesini kazandı. Detroit Pro'yu kazandı. Ve birinde ikinci oldu. New York Pro'da ikinci oldu. Dubai Pro'da ikinci oldu. Pittsburgh'te dördüncü oldu. Arnold Classic'te beşinci oldu. Yani bu kesinlikle zaten hani bu beşinci oldu, o zaman en iyi bodybuilder değil mi falan. Karşı karşıya geldiği adamların o kadar iyi vücutçular olduğu anlamına geliyor. Çünkü herhangi bir ortadan bir tane yarışmaya soksan ya da mesela Olimpiyaya birkaç hafta kala İtalya Pro vardı, bir de Germany bir şey vardı. Mesela o yarışmaları mesela Urs Kalecinski kazanmıştı. Ama mesela Urs Kalecinski'nin kazanmasının sebebi aslında Olimpiyaya o kadar yakın olduğu için çoğunluğu Olimpiyaya katılacak olan elemanların o şovlara girerek kendilerini yormak istememesi gibi bir şey. William Bonac Olimpiyaya o kadar az kala ben katılacağım hayır deseydi mesela orada da aslında o prize money'leri yine o kazanacaktı. Bunu nereden bilebiliyoruz mesela? Urs Kalecinski ilk 10'a giremedi ama William Bonac girdi. Bu sene Olimpia zaten çok çekişmeliydi. Yani ilk 15 zaten hepsinin ilk 10'a girebilmesi için, yani ilk 6, ilk 10, ilk 15 sıralamaya girebilmesi için hepsini argüman oluşturabiliyordun. Yani çünkü hepsi o kadar tamamlanmış, kuru, şişmiş ve kendilerini daha önceki yarışmalarda kanıtlamış vücutçulardı yani.
Neckzilla hariç. Birkaç tanesi hariç ama dediğim gibi. Her neyse, Dubai Pro'dan sonra Haziran'da Dubai Pro, 10 Ekim geçtiğimiz hafta Mr. Olympia vardı. Mr. Olympia'da William Bonac 9. oldu. 5.'den sonraki prize money'leri kazanan hediye ne denir? Ödülleri bulamadım. Ama 5. olan Martin Fitzwater 30K almış. Yani o 30K almışsa bunlar da herhalde bir 5-10 almıştır. En azından masrafları falan giderilmiştir diyorum. Oraya da 10 desek adam bu seneyi olimpiyadan sonra şu an 2 ay kaldı. Bildiğim kadarıyla Prague Pro var. İşte Romanya var. Meksika falan. Birkaç tane lokal yerel şovlar var. Onlar haricinde çok da bir şey kalmadı. Adam senenin bitmesine 2 ay kala 150 bin K yaptı. Ve bu adam dünyanın en iyilerinden olduğu için evet ama aynı zamanda dünyanın en iyileriyle yan yana gelebilen biri olduğu için. Yani dünyanın en iyilerinden evet ama ilk olimpiyaya geldiği zaman ilk 5'e ilk 6'ya giremedi mesela bu sene. Çünkü niye? Herkes o kadar iyiydi. Ya demek istediğim sadece bu adamın ya bu adamı glaze'lemek, bu adamı işte yağlayıp ballamak istediğim için değil ama bu adamın yaptığı şeyi beni etkilediğinden dolayı. Mesela bu adam 43 yaşında. İstikrarlı. Bu adamın geçmiş şov tarihlerine baktığın zaman bu adam iki tane Mr. Olympia'yı görmüş. Onları emekli etmiş ve halen de devam eden bir adam. Big Ramy 2022'de en son Olimpiyada 5. olduktan sonra ayrıldı. Ondan sonra Phil Heath 2020'de sanırım 3. olmuştu. Ayrıldı. Ondan sonra yine kendi skalasında yani bu Mr. Olympia kalibresindeki elemanlar değil ama onların yanında William Bonac gibi takılan elemanlardan Dexter Jackson son şovu 2020'de. Shawn Rhoden son şovu 2019'da. Roelly Winklaar en manyak elemanlardan. Son şovu 2021'de Mr. Olympia'ydı galiba. Ya da katıldı diye hatırlıyorum. Her neyse. Yani bu adamları emekli etti ve halen daha devam ediyor ve fiziğini gerçekten baştan inşa edip gelmiş gibi devam ediyor. Yani bayağı iyi. Harbiden bayağı iyi. Sadece bunu söylemek istedim. Ne bileyim, ilginç bir video fikri olur diye düşündüm. Çünkü vücut geliştirme yarışmasını kazanamadı. O zaman o adam en iyisi değil. En iyisi kim? Hadi Choopan, Samson Dauda, Derek Lunsford vesaire vesaire. Bu işte Nick Walker bilmem ne. Birkaç tane elemanı sayıp sadece diğerlerinin hepsini göz ardı etmek bence birazcık kralın şakşakçılığı gibi. Çünkü bu elemanların hepsinin aslında ne kadar Kanla dişle çalıştıklarının farkındayız yani. Ve hani bu emeklerini mantıklı yollarda devam ettirip halen daha kazanabilen gelir anlamında elemanlar var. Ve bunlardan bir tanesi de William Bonac. Ve bence bayağı iyi. Vücut geliştirme şovlarının haricinde hani politikası işte yok ben naturalim falan filan. O muhabbetler çok da umurumda değil. Çünkü adamın işte sponsorları var. Adamın bulunduğu ülke sanırım Brezilyalı mı neydi? O ülkedeki steroidlerin kullanımının ne kadar legal olduğu falan filan. Bunlar çok büyük etken. Yani adam bu şekilde konuşuyordu yani bilemiyorum. Her neyse. Adam harbiden çok iyi bir vücut geliştirmeci. Yani. Sadece bunu demek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.